Eminim sosyal medyada bu tarz mizah içeriklerini görmüşsünüzdür. Kafamı soğuk suya tutsam daha iyi, dua etsem daha hızlı geçer falan filan. Ama aslında gözümüzden kaçan çok şey var. Mesela bu ilaç niye var? Gerçekten ne kadar güvenli? Bugün serimizin ilk ilacı parasetamol ile tam da bunu konuşacağız. Tarihler 1800'leri gösterdiğinde ilaç sektörü bugünkü gibi değildi. İnsanlar ağrıyı gidermek için afyon türevlerine, söğüt kabuğuna, bitkisel yağlara ve hatta alkol türevlerine yöneliyordu. Ki söğüt kabuğu aspirinin de ortaya çıkmasını sağlayacaktı. Tarihler 1877'yi gösterdiğinde Johns Hopkins Üniversitesi'nde araştırmacı olan Harmon Northrop Morse parasetamolü sentezlemişti. Ancak farmakolojik özellikleri o dönemde tam olarak araştırılamamıştı. 1880'lerde kömür katranından elde edilen asetanilit tarih sahnesine çıktı ve ateş düşürücü olarak kullanılmaya başlansa da methemoglobinemi gibi ciddi bir yan etkiye sahipti. Bu nedenle 1887'de geliştirilen fenasetin uzun yıllar boyunca kullanılmış ancak böbrek hasarı ve kanser riskini arttırdığı geç fark edilmiştir. Bu durum da parasetamolün 50 yıl boyunca göz ardı edilmesine yol açmıştır. Yıl 1940'a geldiğinde ise New York Üniversitesi'nde araştırmacı olan Brody ve Axelrod, asetanilit ve fenasetinin analjezik yani ağrı kesici etkisinden sorumlu asıl molekülün parasetamol olduğunu ve öncüllerine göre çok daha düşük toksisiteye sahip olduğunu kanıtladılar. Ki yapılan bu çalışma modern farmakolojinin temel taşlarından biri olarak kabul edilmektedir. İlk olarak 1953'te Amerika'da Tylenol markasıyla piyasaya sürülen parasetamol, kısa sürede güvenli profili sayesinde dünya çapında en yaygın kullanılan reçetesiz ağrı kesici ve ateş düşürücülerinden biri haline geldi. Peki göründüğü kadar güvenli mi? Videonun ilerleyen kısımlarında bunu tartışacağız. Etkinlik. Sahi bu ilaç etki ediyor mu? Nasıl etki ediyor dediğinizi duyar gibiyim. Teknoloji gelişse de bir nonsteroidal antiinflamatuar yani NSAID ilacı olan parasetamolün etki mekanizması hala tam olarak aydınlatılamamıştır. Öngörülen mekanizmalar ise temelde üçe ayrılabilir. Bunlardan ilki inflamasyonu yani iltihabı azaltması, ikincisi COX enzimlerini inhibe etmesi ya da pasifleştirmesi, sonuncusuysa vücutta metabolize edildikten sonra oluşan yani kendi metaboliti olan AM404 metabolitinin beyinde vücudun kendi ağrı kesici sistemi diyebileceğimiz endokannabinoid sistemi etkileyerek ağrı algısını azaltmasıdır. Yani bir şekilde etki ettiği düşünülüyor. Ancak fark etmediğimiz bir nokta var ki parasetamol her ne kadar ağrı kesici olarak bilinse de belirgin olarak ateş düşürücü etkisi için daha fazla tercih edilen bir ilaçtır. Temelde hafif ve orta şiddetteki ağrılar ki bunlar baş, diş ve kas ağrısı olabilir, için kullanılmaktadır. Peki Parasetamol artık bana etki etmiyor cümlesini neden bu kadar sık duyuyoruz? Herkesin bir favori ağrı kesicisinin olduğu bir dönemde yaşadığınız ağrının nedenine odaklanmamız gerekli. Şunu bir netleştirelim. Vücutta temelde iki ağrı tipi vardır. Bunlardan ilki akut ağrı ki bu vücudun anlık alarm sinyalidir. Geçicidir. Parmağınızı kesersiniz, başınız aniden ağrır. Parasetamol gibi analjezikler genellikle bu tip basit ağrıları susturmak için idealdir. Diğeri ise yani kronik ağrılar ise bir alarmdan ziyade motor arıza ışığı gibidir. Sürekli yanar. Altta yatan fıtık veya sinir hasarı gibi bir hastalığın habercisi olabilir. Ve şu da bir gerçektir ki sürekli ve bilinçsizce ağrı kesici kullanmak ironik bir şekilde ağrıya karşı sizi daha savunmasız hale getirmektedir. Yapılan çalışmalar düzenli analjezik kullanımının bir süre sonra ağrı eşiğini düşürdüğünü gösteriyor. Yani normalde hissetmeyeceğiniz kadar hafif bir ağrıyı bile daha şiddetli algılamaya başlarsınız. Bu da sizi tehlikeli bir döngüye sokar. İlaç işe yaramaz, dozu arttırırsınız. O da yetmez, daha güçlü bir ilaca geçersiniz. Bu ilaç tırmanışı vücudunuza, özellikle de karaciğer ve böbreklerinize geri dönülmez zararlar verebilir. Unutmayın, ağrı bir semptomdur, hastalığın kendisi değil. Eğer bir ağrı kesiciye sürekli ihtiyaç duyuyorsanız, susturduğunuz şey ağrı değil, vücudunuzun yardım çığlığı olabilir. Peki ya aşk acısı? Onun tedavisi maalesef bu videonun konusu değil. Güvenlik. Yıllarca güvenli profil nedeniyle kullanılan bu ilaç ne kadar masum? Her şeyin bir noksanı varken bu ilacın yok mu? Her ne kadar tarihte sonradan değer görmüş yazar muamelesi yapılsa da parasetamol genel olarak güvenli bir ilaç olarak kabul edilmektedir. Son 5 yılda yapılan 15 araştırmayı ele aldığımızda bu araştırmaların %67'si parasetamolün güvenli olduğu konusunda hemfikirken kalan %33'ü temkinli yaklaşmakta. Ancak bu temkinli yaklaşımın ana nedeni bireysel faktörler ve doz aşımıdır. Bu araştırmaları çeşitli gruplara göre özetlediğimizde çocuklarda önerilen dozlarda güvenli, yetişkinlerde karaciğer sağlamsa ve günde 2 gramı geçmezse güvenli. Yaşlılarda ise yüksek doz riskli, peptik ülser, kanama, kalp yetmezliği, hipertansiyon ve böbrek hastalığı risklerini artırabilir. Bu nedenle daha düşük dozda ve dönemsel kullanım ve aynı zamanda da doktor kontrolü önerilir. Belirli hastalık gruplarından kronik karaciğer hastalarında günlük 4 gramdan azı güvenli. Ama doz aşımı hepatotoksite yani karaciğer zehirlenmesine yol açabilir. Hafif, orta kronik böbrek yetmezliği olanlarda önerilen dozlar genellikle tolere edilebilir. Ancak ileri evredeki hastaların doktor kontrolünde doz ayarı yapılmalıdır. Kardiyovasküler hastalıklara sahip kişilerde Diğer ilaçlara nazaran güvenli bir alternatif olarak görülür. Kısa süreli kullanımda kan basıncını ve kardiyovasküler olay riskini arttırmaz. Ancak bazı araştırmalar uzun süreli ve yüksek doz kullanımda kalp yetmezliği ve hipertansiyon riskini işaret edebilir. Bu gibi durumlarda da dikkatli olunmalıdır. Astım ve alerjisi olanlarda herhangi bir neden sonuç ilişkisi bulunmasa da kesin bir yargıya varmak için daha fazla araştırma yapmak gerekmektedir. Ancak bu gruplardan da öte değinmemiz gereken bir diğer grup ise gebelerdir. Özellikle yakın dönemde ABD Başkanı Donald Trump, gebelikte parasetamol kullanımının çocuklarda otizme yol açtığına dair bir takım söylemlerde bulundu. Bu söylemler FIGO, ama topçu olan değil, ve FDA gibi yetkili ve önemli kuruluşlar tarafından destekleyici kanıtların olmadığı gerekçesiyle reddedilse de yapılan bazı araştırmalar gebelik süresince parasetamol kullanımında tedbirli olunması gerektiğini vurguluyor. Ağustos 2025'te Prada ve arkadaşlarının konuyla ilgili inceledikleri 46 çalışmanın 27'sinde otizmle ilgili pozitif ilişki olduğunun saptanması buna örnek verilebilir. Ancak gebeler hiç mi ağrı kesici kullanmayacak dediğinizi duyar gibiyim. Her ne kadar gebelik süresince ilaç kullanımının sıkıntılı olduğu bilinse de kullanılması gerekmesi durumunda dünya üzerindeki en güvenli ağrı kesici yine parasetamolden başkası değildir. Amerikan Jinekoloji ve Obstetrik Derneği, Uluslararası Jinekoloji ve Obstetrik Federasyonu, FDA ve Dünya Sağlık Örgütü hamilelikte en düşük doz ve sıklıkta kullanılabileceğini ve anne sütüne çok düşük miktarda geçtiği için emzirme döneminde de güvenli kabul edildiğini söylese de doktorun kontrolünde ilerlenmesi önemlidir. Peki kimler kullanabilir? 6 yaş üzerindeki herkes bu ilacı kullanabilir. Günlük en yüksek dozu 4 gram olsa da 24 saatte 1 gramdan fazla alınmamalı. Yani 12 yaşının üzerindeki kişilerde önerilen doz 500 mg ile 1 gram arasındadır ve gerekirse doz her 4 saatte bir yinelenebilir. 6-12 yaş arasındaki çocuklarda önerilen doz 4 ile 6 saat ara ile 250 mg ile 500 mg arasındadır. Günlük en yüksek doz kilogram başına 10 ila 15 mg arası iken bölünmüş dozlarda ise 60 mg'dır. Parasetamol alerjisi, ileri derecede böbrek ve karaciğer rahatsızlığı olan kişiler parasetamolü kullanmamalı. Epilepsi ilaçları, kloramfenikol, desipramin, doksorubisin, antikoagülanlar ki varfarin örnek verilebilir ve alkol ile etkileştiği için bu ilaçlardan ve alkolden kaçınılmalı. Ürtiker, döküntü, methemoglobinemi, dispepsi gibi yan etkiler gözükmektedir. Sonuç olarak parasetamol, romatoid artrit gibi inflamasyonun yani iltihabın baskın olduğu durumlardan veya nöropatik yani sinirsel ağrılardan ziyade Ateş düşürücü olarak veya hafif orta şiddetli ağrılarda kullanılabilecek güvenli bir ilaçtır. Günlük önerilen dozu 1-2 tablet yani 500 mg ile 1 gram arasındadır. Eğer güvenlik için bir puan verilebilecekse 10 üzerinden 8 verilebilir. Gebelerin, çocukların ve kronik rahatsızlığa sahip kişilerin kullanırken dikkat etmesi ve doktora danışması gereklidir. Kısacası parasetamol işe yaramıyor değil. Aksine doğru yerde ve doğru dozda hayat kurtarıcı bir ilaç. Ama asla bir şeker değil ve aşırıya kullanımından kaçınılmalı. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz içerikleri sevdiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olabilir, yeni videoları tazeden izlemek için ise bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu Paracelsus'un meşhur sözüyle bitiriyoruz. İlaç ile zehri birbirinden ayıran doğru dozdur. Teşekkürler.